Şimdi bugün burada Dumankaya Minimal'de yeni bir hayata başlayacaksınız. Heyecanlı mısınız?
Tabii ki. Tabii ki.
Heyecanlısınız. Evet. Dairenizi gezdiniz, gördünüz.
Evet. Benim prensibim yeniye güzele.
Evet, çok güzel. Yeni evinizde sizi en çok heyecanlandıran ayrıntı ne oldu? Evinizin en çok hangi kısmını seviyorsunuz?
Evimin balkonu güzel. Çok geniş bir balkon.
Balkonunu seviyorsunuz.
Böyle yatak odalarının da böyle çok güzel.
Evet.
Yeşil bir zemin. O bakımdan güzel.
Evet, yeşil bölümde yatak odası. Çok güzel. Dumankaya Minimal'i neden tercih ettiniz? Projeyi seçiminizde en çok kararınızın etkileyen şey ne oldu?
Önce ben bir yatırım gayesiyle geldim, baktım.
Yatırım olarak geldiniz. Evet.
Bir arkadaşım da ilgileniyordu.
Evet.
Geldik baktık. Hoşumuza gitti.
Hoşunuza gitti.
Bitmiş bir vaziyette aşağı yukarı biz gördük.
Evet.
Kısmetmiş. 1+1 almaya geldik.
Evet.
2+1 aldık.
Çok güzel. Çok güzel. Hayırlı olsun.
Evet, evet.
Evinize yerleştiğiniz gün ilk olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi şu yaz ayları olursa, şu an kış ayları, herhalde hemen balkonumda bir çayımı kahvemi içmek isterim.
Evet. Balkonda çay kahve içip keyif alın.
Ve Dumankaya'da bir çay makinesi hediye ettiğine göre
Tabii. Çok güzel. Daha güzel eşlikte bir çay kahve.
<laughs> güzel bir jest yaptılar.
Tamam. Çok güzel yani. Peki son olarak şöyle diyeceğim. Evinize yerleşince dekore edeceğiniz ilk bölüm neresi olur? Nereye dekore etmeyi istiyorsunuz evinizde ilk olarak?
Salonum, mutfağım, herhalde salonla mutfağımı ilk etapta.
Salonunuz. Salonunu mutfak olarak dekore etmeyi istiyorsunuz. Hani ilk olarak gelecek.
Evet, evet.
Dekore edecek. Peki çok teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadar.
Rica ederim.